Selam arkadaşlar. Bu videoda S Q L Server'da sıklıkla karşılaşılan Save Changes are not permitted hatasının nasıl giderilebileceğimizi göreceğiz burada. Şimdi diyelim ki e, bir e, tablodayız S Q L Server'ın içerisinde. Stock e, database'in içerisinde e, user tablosunun içerisindeyiz ve bu kayıt tarihini müşteri ve kasa arasına almak istiyoruz bu, e, bu kolonu. Şöyle sürükleyelim, bırakalım. Gördüğünüz gibi e, sürüklendi fakat save yapmaya kalkışımızda burada disket user save yapmaya kalkışımızda kontrol istiyor burada. Save'e basalım. Burada diyor ki saving changes is not permitted hatası veriyor bize. Şimdi bunu giderebilmemiz için ilk önce şuraya Tools'tan geliyoruz. Options'a geliyoruz. Ve şurada Design altında Tables and Database Designers diye bir şey var burada. Burada son sırada Prevent Saving Changes that Require Table Recreation diye bir şey var. Bunu bu tikini kapatıyoruz. OK basıyoruz. Tekrar bir save basıyoruz. Şimdi tekrar e, müşteriyi e, kasa ve müşteri kayıt arasına almaya çalışalım. Save tuşuna basalım, Ctrl S ve gördüğünüz gibi e, herhangi bir hata vermiyor. Böylece bu hatayı da gidermiş oluyoruz. Bu videonun konusu da böyle kısaydı. Eğer ki beğendiyseniz ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenin. Ve kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.